Herkese merhabalar. Bugün kare börek yapacağız patatesli. Bunun için hamur tarifini vermek istiyorum. dört su bardağı un kasemize koyduk. bir paket kabartma tozu. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha az bir sıvı yağ üzerine ekliyoruz. Daha sonra gene yarım çay bardağından biraz daha az şöyle bir miktarda sirke. Bir çay kaşığı tuz. Elimizde açacağız. Gene yağlayıp katlayacağımız bir hamur olacak. Biraz da şöyle su. Kesinlikle işte e, süt, yoğurt ya da içine yumurta isteyen bir hamur değil. Hemen oklavayla kolay bir şekilde açıp yağlayıp kare şeklini verip e, keseceğimiz bir hamur olacak. E, gördüğünüz gibi kabarmaya başladı kabartma tozundan dolayı. Patatesli yaptığımız için bazı börek hamurlarına kabartma tozu konmuyor. Ama patatesli yapacağımız için patatesli de biraz hamurun içinde kalınlık sağladığı için hamura yapışmaması açısından riske atmıyorum ben. Kabartma tozunu ekliyorum açıkçası. Yani mayalı bir hamur değil. O yüzden mayalı bir hamur da değil. Mayalanmasını beklemenize gerek yok. Hemen çok kolay açacağımız bir hamur. Bunu bir hamur haline getireceğiz. Sonra hamurumuz dinlenirken biz iç malzememizi hazırlayacağız. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Börek hamurumuzu hamur halinde getirdik. Şimdi bu kenarda biraz dinlenir bekletirken biz patatesli harcımızı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, içimiz için hemen bir adet küçük bir soğanı doğradık. Yağımızı da bu şekilde soteliyoruz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiberi ekliyoruz. Hemen bunları da şöyle bir katıştırdıktan sonra patateslerimizi ilave ediyoruz. Evet, dört adet haşlanmış ve ezilmiş patatesimizi ekledik. Bir tutam da ben içine dereotu doğradım. Biraz lezzet versin diye. Ama dereotu herkesin tercih ettiği bir şey değil. Eğer siz dereotu sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. E, maydanoz tercih ederseniz maydanoz da katabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı bu. E, bu şekilde patatesli içimizi hazırlıyoruz. E, birazdan şimdi böreklerimizi yapmaya başlayacağız. Hamurlarımızı yuvarlak haline getirdik. Bu ölçüden on iki adet çıkıyor. Şimdi açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, yumaklarımızı yaptık. Şimdi açmaya başlıyoruz böreklerimizi. Önce bu şekilde bir açacağız. Çok fazla büyük bir yufka bu olmayacak. Aşırı çok büyük bir yufka olmayacak. Kare bir börek elde edeceğiz.
Yağlı bir börek olacak. Yani aralarını sadece yağ süreceğiz. Yarım paket tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağını karıştırıyoruz. O şekilde. Yani oklava kullanmayı yapa yapa insan öğreniyor. Çok fazla bir büyüklüğü olmayacak. Bu büyüklükte elde ettiğimiz yufkamızın her yerini şu şekildeki tereyağı ve sıvı yağ karışımı yağımızı her yerini şöyle bir yağlıyoruz. Fırça ile şöyle sürüyoruz. Daha sonra her iki tarafını da bu şekilde katlıyoruz. Katladığımız yerlerini de gene şöyle yağlıyoruz. Yağladıktan sonra da tekrar bu kenarlarını buraya getiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle ortasına hafif bir yağ. Ve hazırladığımız patatesi içimizi koyuyoruz. Şöyle hemen ortasına. Ortasına koyuyoruz arkadaşlar ve çapraz. Çapraz, karşılıklı çapraz olarak şu şekilde ters çevirip tepsimize de koyuyoruz. Ben bir tane daha hazırlamıştım. Bu şekilde arkadaşlar kareler elde ediyoruz. Yağlı kağıt sermedim tepsiye. Ee, bunun sebebi de zaten kendi içindeki yağı da bırakacağı için yağlı kağıt altına e, serdiğimiz zaman çok e, fazla yağlı olacaktır. O yüzden yağlı kağıt sermedim. Tepsiye de çok hafif böyle çok az bir damla bir yağ sürdüm. Çünkü börek pişerken içindeki kendi yağını zaten bırakıyor. Bu şekilde bir tepsimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, kare böreklerimiz hazır. Bu ölçüden on iki adet kare börek çıkıyor. Siz isterseniz peynirli, kıymalı da yapabilirsiniz. Üzerlerine yumurtalarını şimdi sürüyoruz. Beklerken bile hamurumuz kabardı. Şimdi de yüz seksen dereceli fırında otuz otuz beş dakika kadar pişireceğiz. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Evet, kare böreklerimiz fırınımızın içinde kabarmaya başladı, pişiyor. Evet, böreklerimiz pişti. Herkese afiyet olsun.